Tamam hadi sen dön buradan.
Hayır seni bırakmam.
Kızım senin bir suçun yok. Ben yaptım her şeyi. Tamam sen dön.
Abla, Berkant'a bir şey olmaz değil mi?
Bir şey olmaz. Kızım kötüye bir şey olmaz. Ya çoktan bulmuşlardır onu, götürmüşlerdir bile hastaneye. Mine olan bana olur. Saatine kalmaz bütün mahalleye yayılır benim yaptığım. Polis düşer peşime. Ablacığım hadi sen git buradan. Tamam ben kaçacağım.
Ya sen nereye gideceksin?
Şeye giderim, İzmit'e giderim Aysun'un yanına. Birkaç gün orada kalırım. Ya sonrası Allah kerim, ne bileyim ben be, tutma beni.
Ya seni bırakmam.
Mine dön eve.
Hayır bırakmam dedim.
Bak ya, keçi inadın tuttu yine. İyi yürü o zaman.
Şuraya bak. Her şeyim battı.
Bırak kızım ya, çıkmaz. Bu mahallenin çamuru insanın üstüne yapıştı mı çıkmaz bir daha. Bir beladan kurtulmaya çalışıyorum, ötekine saplanıyorum anasını satayım. Ne biçim kaderimiz varmış bizim. Hayır yani, hayat bir bizi güldürmedi. Biz mi anlamadık espriyi, anlamıyorum ki.
Yerde biri var.
Aa. Aa bu bizim bakkalın oğlu Berkant değil mi?
Yaralanmış. Çabuk ambulans çağır. Berkant. Berkant. Berkant.
Dur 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 ne olur.
Merhaba, ne tarafa?
İzmit.
E buyurun.
Buna da çekinmezsin herhalde. Yürü. Merhaba.
Ya aslında biz Yunanistan'a gidecektik de. Ya sonra dedik ki ne gerek var ya, şurada burnumuzun dibinde çiftlik var. Çetin'in ailesinin Gebze'de çiftlikleri var da. İşte biz de şimdi oraya gidiyoruz. İlk önce şöyle ata bineceğiz. Ondan sonra kahvelerimizi içeceğiz şöminenin karşısında. Öyle değil mi aşkım?
Sen at binmeyi biliyor musun?
Ya öğretirsin ne var?
Bebeğim asma suratını. Ver bakayım bir yanak. Oh.
Embesiller.
Abla.
Versene şundan bir fırt. Ne o kızlar? Hiç konuşmuyorsunuz. Bir problem mi var?
Biz iyiyiz böyle koçum. Siz takılın.
Vay. Koçum. Eyvallah. Ağır abla şekilleri diyorsun. <laughs> Güzel. Severim delikanlı kızları. Çek bir fırt birader.
Abla içme sen.
Ya biz de Çetin'le yakında nişanlanıyoruz. Ya aslında biz daha yeni tanıştık ama hani şey derler ya böyle insan hani ruh eşini bulur ya. Ya bizim şeyimiz de öyle şey oldu aslında. Öyle değil mi aşkım?
Ya, e, ya bilmiyorum hayatım. Şimdi tuvaleti olan bir yer bulmamız lazım.
Ya erkekler işte duygularını öyle kolay şey demiyorlar.
Öyle.
Hayatım dedem aramış. Şantiyede bir problem oldu herhalde. Onu aramam lazım.
İyi biz de hava alalım o zaman. Ya, ya Çetinciğim de böyle işte. Tatilde bile olsak şirketin işleriyle güçleriyle uğraşıp durur. Ya tam bir işkolik aslında. Ama ben onu anlıyorum. E çünkü çok büyük paralar söz konusu. Böyle milyon dolarlar. Belenoğulları'nın torunu olmak öyle kolay bir iş değil. Duymuşsunuzdur herhalde. Emlak kralı bunlar.
Sen kimlerdensin peki? Yok yani Çetin Bey maşallah çok güzel anlattın da. Sen ne iş yaparsın Selam?
Ben büyük bir mağazada satış danışmanıyım canım.
Tezgahtar yani.
Hayır tam olarak öyle <laughs> değil de sen pek anlayamadın herhalde.
Niye? Müşterilere elbise, kazak falan gösteriyorsun değil mi kız Mine?
Tamam neyse ne. Boş ver.
Canım sen ne işle uğraşıyorsun peki?
Ben mi? Ben de küçücük, leş gibi bir gecekondu mahallesinde güzellik uzmanıyım. Manikürcü yani. Kardeşim de tekstil atölyesinde işçi. Biz kaybetmeye ilkokulda silgimizle başladık canım. O yüzden kategori dışıyız.
Anlıyorum. Aramızda böyle bir gerilim oluştu ama <laughs> yani öyle değil mi şekerim? Hayır yani. Bak sen Çetin'den falan hoşlandıysan söyleyeyim. Biz birbirimizi çok seviyoruz. Boşuna umutlanma tamam mı?
Abla ne yaptın sen ya? Ne alakası var? Adam benim tipim değil bir kere. Rahat ol. Allah'ım ya uçmuş bunlar ha.
Abla tamam lütfen.
Ne lütfeni be? Onca derdin arasında.
Abla.
Ay sus.
Yani biz size yardımcı olmaya çalıştık. Acıdık, arabamızı aldık. Hiç böyle olmadı yani.
Ablam bu aralar biraz gergin. Canı sıkkın. Kusura bakmayın.
Güzelim. Gü- güzelim bir tanem beni bir dinler misin? Ben sana söyledim ya. Dedem iş yükledi şantiyedeyim diye. Evet. Aylin'cim biliyorsun ben de seni görmek için deliriyorum. <laughs> Bak haftaya itiraz istemiyorum tamam mı? Çiftliğe gidiyoruz Gebze'ye. Evet her şeyi ayarladım ben. <laughs> Tamam. Öpüyorum ben de seni çok. Görüşürüz.
Neyi bekliyoruz hala ya?
Çetin yastık alıyor yolculukta boynum ağrımasın diye. Ay canım benim, hep böyle düşünür beni biliyor musun?
Ya değil mi?
Sen ne diyorsun ya?
Ablam,
Hadi biz başka şekilde yolumuza devam edelim. Hadi.
siz gelecek hafta da gidecek misiniz şu çiftliğe?
Hayır, Çetin gelecek hafta şantiyede olacak ama sana ne? Niye sorup duruyorsun bunları?
Abi her hafta başka kızla gidiyor çiftliğe demek. Böyle sırayla idare ediyor. İyiymiş ha.
Ya sen ne anlatıp duruyorsun ya? Ha?
Kızım bu herif aldatıyor seni. Az önce içeride Aylin diye biriyle canımlı cicimli konuşuyordu. Gelecek hafta da onu götürecekmiş çiftliğe.
Yalan söylüyorsun.
Vallahi bizde yalan olmaz. Ama sen inanmıyorsan telefonuna bak son aramalarına.
Sen ne karışıyorsun ya?
Sus be.
Al hayatım. Hazır mıyız?
Hazırız tabii.
Telefonu versene.
Şarjım bitti hayatım.
Evet, şarjım bitti.
Tamam, numarayı söyle ararım.
Ya sen ver, ben kendim arayabilirim.
Allah Allah, söylesene kızım numarayı.
Çetin şu telefonunu ver dedim sana.
Ne oluyor ya? Sakin ol. Söyle numarayı arayayım.
Sen ver şunu be.
Verir misin şunu? Ne yapıyorsun ya?
Ya kes.
Canım ölmeyelim mümkünse.
Bakalım kimleri aramışsın.
Bakalım kimleri aramışım.
Ayhan'ı aramışsın.
Ayhan'ı aramışım. Evet. Usta, şantiyede usta. Oldu mu?
Ayhan'ı Ayhan yapmış açık göze bak. Tamam. O zaman arayalım bakalım şu ustayı.
Ne yap? Ne yapıyorsun ya? Ya niye arıyorsun adamı? Versene şu telefonu.
Efendim aşkım. Kızım sen kimsin? Kimsin sen? Çetin benim nişanlım, anladın mı? Allah seni kahretsin, aldatıyormuş seni.
Ne yapıyorsun be? Kızım manyak mısın sen? Bırakır mısın direksiyonu?
Dur arabayı be, manyak mısın? Çek şunu kenara. Allah'ın cezası.
Bırak Bırakır mısın şunu?
Kahretsin seni. Dursana şu arabayı, manyak mısın ya? Çek şunu kenara.
Ne yapıyorsun kızım sen?
Allah'ın cezası.
Bırakır mısın direksiyonu?
Dur arabayı be, manyak mısın? Senin var ya, Allah belanı versin senin. Aşağılık herif.
Aldatıyorum kızım seni, tamam mı? Karın mısın sen? Ha, karın mısın?
Allah seni kahretsin.
Hatta şimdi terk ediyorum, oldu mu?
Olaya bak he. Dur ben şunları videoya çek. İnternete koyarız kız.
Abla manyak ikisi de, Allah aşkına bırak gidelim ya.
Ay sus be.
Ya sen kendini ne sanıyorsun be? Zenginim diye öyle canın her istediğini yapabileceğini mi sanıyorsun? Sen beni öyle kullanıp atamazsın, tamam mı?
Ya kızım tamam takıldık, eğlendik, bitti. Ne yapayım daha, daha ne yapayım? Yüzüne mi söyleyeyim?
Ya, ya Çetin biz nişanlandık ya.
Ne?
Sen benim nişanlımsın.
Ya sen bunu nereden çıkartıyorsun? Ben sana yüzük mü taktım, söz mü verdim, evlenme mi teklif ettim? Kendi kendine triplere giriyorsun. Psikopat mısın kızım sen?
Çetin seni Allah belanı versin. Allah seni kahretsin. Aşağılık herif.
Kız düştü aşağıya. Bakma sen ablacığım. Bakma.
Ne oldu ya? Ne, ne oldu şimdi? Öldü mü yani?
Ölmüştür herhalde geri zekalı.